Belediye Derince Spor Teknik Direktörü Hamza Mutlu, Belediye Derince Spor'un elli iki Ordu Spor F K ile bir bir berabere kaldığı maçtan sonra maçı takip eden basın mensuplarına maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Direkt rakibimiz elli iki Ordu Spor. Ee, maça aslında çok da iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ee, toplu oynamayı seven, geriden oyun kurmaya çalışan bu ligin bence bütçe ve kadro olarak en iyi iki üç takımdan bir tanesi. Bir tanesiydi rakibimiz. Ee, biz başlama düdüğüyle birlikte özellikle ilk yarının ilk on dakikası ve yirmi beş otuz beş arası biraz oyun oynamalarına müsaade ettik. Ee, oyunun geri kalanında ilk yarının ve ikinci yarının başından sonuna itibaren de e, tamamen üstün olan bizdik. Rakibin tehlike, tehlikeli e, pozisyonu geçtim. Tehlikeli atağı dahi çok yoktu yani. Hani bölüm bölüm bazen top onlardaydı ama onlarda bile herhangi bir sıkıntı yaşamadık savunma anlamında. Bizim enerjimiz, coşkumuz gayet iyiydi. Ee, geçişleri bölüm bölüm gayet iyi yaptık. Pozisyona da girdik. Ee, bir duran top golü yedik. Daha sonrası çok erken reaksiyon verdi oyuncularım. iki de olabilirdi. sıfır sıfır iken bizim kaçırdığımız iki tane pozisyon var. Atsak maç farklı bir yere gelebilirdi. Fakat e, tamamen maçın özetine bakacak olursak da bir bir bitti. Sonuçta rakibimiz ilk maçı yendik. İkili avaraj da bizde kaldı. E, iyi tarafından da bakabiliriz. Ama maçın başından sonuna kadar geneline baktığımız zaman da bence kaybedilmiş iki puan var. E, bu periyot zorlu. Mersin'e gideceğiz. Daha sonra Kütahya gelecek. Ama dediğim gibi oyunu yorumlarsak bence bizim adımıza çok doğru bir oyun vardı. Genel anlamda mücadele de çok iyiydi. Bütün oyuncularımın emeğine sağlık. Haftaya Mersin'e gideceğiz.
Hocam sakatlar da artık yavaş yavaş düzeliyor. Onların da size bir katkısı olacak mı?
Sakat olarak Mustafa vardı. Bugün Mustafa'yı bir Mustafa vardı. Mustafa'yı bugün kullandık. Mehmet Tosun sakatlıktan çıktı. Bugün kısa da olsa onu kullandık. Süresi çünkü çok şey değildi. yüzde yüz uzun süre oynayacak durumda değildi. Ee, tabii Mehmet Tosun'un da Mustafa'nın da katılması bizim için önemli. Özellikle Mehmet Tosun hem oyuncu anlamında hem takım kaptanlığı anlamında e, takıma çok ciddi artısı ve değeri olan bir oyuncu bizler için. Ee, inşallah o da daha iyi hazır duruma gelir. Takıma da katkı vermeye bundan önceki haftalardaki gibi devam eder.